Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığım böyle küçük böyle e, kırtasiye alışverişini göstereceğim. Açtım ben çünkü e, boyum boyamıyorum diye kontrol edecektim. Yanıma hemen kağıdımı da aldım. İlk önce şöyle bir kalem var. Bunu Globox markası sıfır yedi üç. Bunu babam verdi, almadık. Bildiğimiz uçlu kalem. Sırada üçlü jel kalem var. Ben bunlarla daha kolay not alıyorum. Böyle e, normal okul defterime değil de öyle sınavlar için hazırlanırken falan daha kolay not alıyorum. Bu yüzden aldım bunları da. Hemen renklerini göstereyim. Kırmızı. Ay, açamadım. Şöyle siyah. Şöyle de mavi renklerimiz var. Bunları ne kadar aldım bilmiyorum. Study markasının büyük bir ihtimalle elli civarında olduğunu düşünüyorum. Ee, ve güzeller yani. Yazma şeyi falan da kolay. BİM'den aldım. Ulaşmak isterseniz. Evet arkadaşlar, daha sonra yine Study'nin böyle bir şeffaf yapışkanlı not kağıdını aldım. Post-it. Şimdi bunu sizlerle birlikte açacağım. Simlere bakabilir misiniz? Bu şekilde şeffaf. Bayıldım. Cidden. Uç kalem yazar mı buna? Uçlu kalem de yazıyor. Ben buna bayıldım. Bayağı bir kullanırım. Belki gidip ikincisini bile alabilirim. Cidden çok güzel. Ne kadar olduğunu yine hatırlamıyorum. Biraz oldu alalı çünkü. Son olarak da şöyle bir e, yine Study'nin kalem setini aldım. Çift taraflı. E, sadece böyle bir sıkıntısı var. İlk geldiğinde açtım bunu da ben. Boyum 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 diye bakmam lazımdı. İlk geldiğinde şu kapakları açılması o kadar zordu ki cidden açmak için babama falan verdim. Acayip zordu. Ama cidden çok güzeller. Çok mu kaliteli? Hayır. Bu arada elli dokuz civarındaydı büyük bir ihtimalle bu kalemler. Bayıldım buna. Çok güzeller ya. Ee, yine Study'nin. Şimdi size renklerini de göstereyim hemen. Bu arada burası part ikiye giriyor. Part üç. Çok güzel değil mi renkleri?
Evet, renkleri bu şekilde oldu. Bu arada size bunların bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Bunlar, hemen bir tane kurban seçelim. Seçtim. Seni seçtim Pikachu. Gördünüz mü? Bu şekilde ayrılıyor. Mesela bunu da ayırayım. Mesela bu ikisiyle e, bu ikisiydi. Ben bunu sevmezsem bu şekilde yapabiliyorum. Ben cidden çok hoş buldum bunu. Bayıldım yani bu özelliğine de. Çok güzel. Bu arada part dört. Dediğim gibi büyük bir ihtimalle bunları da elli dokuz liraya almıştım. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Eğer bu videoyu uzun video olarak atarsam e, yani part bir part iki olmayacak ama kısa video atarsam diye bu şekilde part bir part iki olarak çektim. Benim aldıklarım bu kadardı. Bayıldım bunlara. Bir de bunların yanında ay ucu çıktı. Tam takamamışım. Bir de bunların yanında kardeşime işte ne bileyim kırmızı kalem e, falan aldık. Onlar artık klasik şeyler. Bunları dediğim gibi BİM'den aldım. Şunu da babam verdi. Benim aldıklarım bu kadar. Görüşmek üzere.